Demin söyledim.
Yani o mantıkla gidersen şimdi o zaman bana şey tamam yani Fethiye'de tsunami olacak diye adamları dağa çıkarmış.
Mantıkla gidecek olursak diyorsun.
Ne oldu? Ölen kalan var mı? Dağa çıkmış inmiş bir şey yok.
Güzel.
Halbuki oradaki belki işte o 3000 küsür kişi ölmeyecekti belki de o zaman.
Ya.
Tık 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 Twitter'dan yayılacaktı.
Yani bakış açımız olayları çok değiştirebiliyor.
Aman dikkat diye. Ben karını görmek istiyorum. Onlar tabii işte işin suç, delil, kanıt, şudur budur filan. Bu iki paranoid bizden farklı düşünürler. Ama ben yani hep karını bulmaya çalışıyorum. Bence bir karı var.
Ben de bunun öğrenilmesi gereken bir
Bir faydası olduğu
Evet.
yetenek, yani öğrenilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
muhakkak tabii ki.
Yani okuma yazma gibi. Yani deprem olduysa nereye bakalım?
Ha.
Kaza olduysa nereye bakalım? Bir hastanede böyle bir skandal varsa nereye başvuralım? Ve başvuracağımız kişiler de burada yer alsın ama. Yani insanlar ertesi gün çıkacak gazeteyi beklemesin. Kimin böyle bir sabrı var?
Ama işte bir mesela Hürriyet bunu Hürriyet Web'le ısrarla diyor ki ben onu mesela diyor Foça'daki kan toplanma işi, Foça saldırısındaki yani İzmir'de kan toplama kampanyasında Hürriyet ısrarla mesela bunu ben diyor şey yaptım, web'e verdim, oradan Twitter'e gitti ve bu sayede mesela bu
Haber bültenini beklemesin. Hı hı.
Kim diyor?
yayıldı. Geçen günkü bir işte yıl dönümü vesilesiyle
Hürriyet'in.
Şimdi ben bu büyüklerin, ya ben açıkça söyleyeyim.
kendisi söyledi.
Türkiye'de bizim milli menfaatlerimizi ilgilendiren, sağlığımızı ilgilendiren, ben her konuda Erol Köse'ye bakıyorum. <laughs> Neden Erol Köse'ye bakıyorum? Çünkü bazı adam var, hani dedim ya branşlaşma şart diye. <laughs> Bir yandan da hani diyorsun ki bir tane adam olsun her şeye tepki göstersin. Her şeye tepki göster. Bu konuda en doğru Twitter hesabı Erol Köse'dir abiciğim. Erol abi her şeye tepki göster. Ya ben onun çoğu tepkisine katılmıyorum. Katılmıyorum. Yanlış tepki gösteriyor. Yani işte maçta ne olmuş, efendim terör örgütü ne yapmış, orada ne olmuş, televizyoncular ne yapmış.
Geçen iPhone lansmanı var. Benim bütün yazdıklarımı kopyalamış yazıyor ya. Biri gösterdi.
İşte bak ben ona bakınca senin yazdıklarını da öğreniyorum, seni takip ediyorum.
Kim? Erol Köse mi yazmış?
Çok komik adam.
Yani
Yani
Ya birebir bütün yani.
önemli bir kaynak olarak kabul ediyorum.
toplumsal tepki verilecek her konuda o kadar şey tepki veriyor ki yani böyle o kadar bağırarak tepki veriyor ki. Yani ne magazin okuman gerekiyor ne başka bir şey. Her şeye de o kulağa girip tepki veriyor. Ben doktorum, ben magazinciyim, ben şucuyum, ben bucuyum falan filan. Tak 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 tepki veriyor. Onun hesabı o açıdan çok eğlenceli. Mesela Erol'u takip eden herkes nefret ediyorum, takip ediyor. Tamam işte güzel o gidiyor. <laughs> Ama ben bundan yana değilim yani. Bir adam kendi branşında yazmalı. O ayrı hikaye.
Ve mesela işin o bağlamda bir sorumluluğu da belki şey. Mesela siz şimdi bir şey sosyal medyada yazdığınızda işte CNN Türk programcısı Atasoy musunuz? İşte K9 K Haber yayın yönetmeni misiniz?
İşte hangi şapkanızla varsınız? Yani bir de o var değil mi? Mesela ben şimdi ne yapıyorum? Gazetede yazıyorum, televizyon programım var. Kendime ait bir hayatım var. Yazarken ben kimim? Ya da beni takip eden hangi şapkamla takip ediyor?
Sana kim olduğunu söyleyeyim mi? Sen bir sosyal medya gurususun.
Estağfurullah.
Evet, bir de, hayır estağfurullah değil. Bu gurular. Gurular. Bu meseleyi birçok yerde de konuştuk, anlattık. Neden? Bu dijitalle beraber. Dijital ne yaptı? Bir demokratikleşme getiriyor. Ne zaman bunu getirdi? Biz bunu daha böyle yazılı görselde falan değildik. Ay gazeteler ne olacak falan bundan kaç sene önce konuşulmuyordu. Ne vardı ondan önce? Bir müzik paylaşmalar başladı değil mi? Müzik paylaşmalar olunca tabii sen ben şarkıcı, türkücü değiliz tabii. Siz de değilsiniz. Biz bunu çok hissetmedik. O arkadaşlar yamuldular.
Tabii.
He, onlar bir yamuldu. Yani kopya satarak para kazanamama meselesi geldiği zaman bir yamuldular. Hayat şartlarını değiştirseler ayakta kalırlardı. Hayat şartlarını değiştirmeyince yamuldular. Üretimlerini değiştirmeyince yamuldular. Bu böyledir bu iş. Bütün kurumlar ne üretiyorsan, üretim şeklini değiştirmezsen gelen oradaki, çünkü çoklaşma, kopyanın para etmemesi, herkesin aynı kopyaya sahip olması meselesi senin üretim modelini ya da kimliğini yenilemeni gerektirir. Yenilemeyip dayanıyorsan yok olursun, yamulursun. Bu Türkiye'de televizyonların, gazetelerin başına gelecek olan şey budur. Yamulmak. Şimdi niye bunu anlattım? Şu nedenle buradaki demokrasiye uyum gösterirsek eğer ve kendimizi değiştirirsek, niye anlattığımı unuttum. Ne demiştin sen?
Şöyle şapkalardan bahsediyorum.
Hangi şapkamız dedi?
Pardon. Şimdi bu gurular ne iş yapıyor biliyor musun? Bu gurular, bunlar çoğalınca bir takım adamlar insanları yönlendirmeye başlıyor. Nasıl yönlendirme? Hani sen dedin ya, ben şey yaptım, gidiyorum orada, sen bu yemeği seviyorsun. Tayland'da da İstanbul'da da sana o yemeği yiyeceğin yeri ben tavsiye edeyim. Bunun gibi eğer böyle bir sosyal ağ yaratmamışsan kendine, yeni bir şeyin içine giriyorsan, aynı Twitter'ın sen girerken sana sorduğu gibi, kardeş neyle ilgileniyorsun? Şununla ilgileniyorum. Al sana gurular diyor. O sana al sana gurular dediği Okan Bayülgen ya da Lady Gaga değil. Ya da Cumhurbaşkanı da değil. Bunları vermiyor sana. Sana direkt olarak ilgilendiği konuyla ilgili guruyu veriyor.
Hayır. Artık yavaş yavaş Twitter sana gurular da tavsiye ediyor.
İşte hayır, guru veriyor, başına veriyor.
Evet.
Sonra her konuda bu gurular. Çünkü bu gurular ne işe yarayacak? İnsanların bir araya toplanmasında ve neyin nasıl ölçülmesi gerektiği konusunda bir şey verecek. Yoksa kakafoni olur, dağınıklık olur. Her konuda. Kimler? Enerjiciler mesela. Adamlar enerjici, enerji mühendisi, şucu bucu falan filan. Enerji konusunda bir guru. O profesör, akademisyen, Twitter'da olduğu zaman bir guru oluyor.
Evet ama şu anda küçücük bir ara vermek zorundayım. Twitter'daki guruları biraz sonra sürdüreceğiz.
Peki.
Evet.
Evet.
Çok teşekkürler şimdi.
Evet, az önceki tweetlere cevap arayacağız biraz sonra. Fakat sevgili Erol Köse bizi izliyor ve tweet atmış. Diyor ki sevgili Okan Bayülgen, teşekkür ederim övgülerine, ne diyorsak o.
Tabii.
Evet, dolayısıyla öyle ama
Ben de onu çok öpüyorum.
öpüyor, duymuştur öptüğünü. Evet. Şimdi neden Türklere ait popüler bir sosyal paylaşım sitesi yok diye soru var. Hiç öyle bir girişimde bulunmak mümkün değil mi? Yapamaz mıyız yani?
Yapan var ama şunu söyleyeyim, bir Alman yatırım danışmanıyla Berlin'de bir muhabbet ediyorduk. Dedi ki Türkiye çok enteresan bir ülke dedi internet açısından. Almanya'da hep şöyle olur dedi. Amerika'da bir site parlar, ilginç bir şey. Mesela atıyorum Facebook gibi bir şey. Almanlar hemen bunun 4-5 tane kopyasını yapar, birebir aynısı. Almanların büyük bir bölümü ilk bir sene içerisinde bunlardan bir tanesinde kümelenir. %60-70'i. Sonra bir yatırımcı gelir, buna yatırım yapar, satın alır, bilmem ne olur, devam eder. Türkler prensip olarak Türklerin yaptığı siteleri tercih etmiyorlar. Yoksa mesela Facebook'la aşağı yukarı aynı takiplen.com diye bir sitemiz var. FriendFeed diye Türkiye'de çok popüler, belki insanların çoğunun duymadığı bir site var.
Evet.
Coop, QUUP.com diye bir muadili var. Twitter'ın var, bilmem nenin var ama birazcık da şu yumurta tavuk ilişkisi gibi. Hani bir pazara gidersiniz, en kalabalık tezgaha gidersiniz ya, hani restoran için öyledir, işte bir pasajdaki dükkan için öyledir. İnsanlar kalabalıklar kalabalıkları çeker. Herhalde yoğunlaşma nerede oluyorsa insanlar da oraya meylediyor. Bir başka soruyu hatırlıyorum. Kısaca ona da cevap vereyim. Hani Facebook bilmem ne bu devir geçer mi?
Evet. Evet.
Kesinlikle geçer. Yani bir gün hepimiz diyeceğiz ki ya bir ara böyle bir şey vardı, ne enteresandı. Ben Türkiye'nin en eski internet kullanıcılarından biriyim. Hani mesleki olarak da teknoloji editörü olarak içinde şey yaptık, büyüdük diyelim. Kimler geldi, kimler geçti. Hiçbirisinin bugün adının hatırlanmayacağını hayal bile edemezdik. Ama hepsi birer birer geldi geçti. Bunlar da geçecek ama dediğim gibi genlerimiz değişmeyecek. Hep biz birbirimize bağlanmak için ve daha kaliteli bir hayat için bu araçları kullanmaya, bunlar üzerinden bir şeyler yapmaya devam edeceğiz.